Qx birer polinom olmak üzere olduğuna göre demiş. Şimdi P'nin derecesine A diyelim. Q'nunkine de B diyelim. Şu ifademiz ne olur? Karesini alırsak dereceyi ben iki katına çıkarmış oluyorum. Yani 2A çarptığım için dereceleri toplamış oluyorum. Artı 4B kaça eşitmiş? 22. Diğer taraftan burada küpünü almış. Ne yapacağız? 3A olmuş olacak. Daha sonra bölme işlemi yaptığım için ne yapıyorum? Dereceleri aslında çıkarmış oluyorum. Şurası neye eşit peki? 2 artı B'ye eşit. 3 eksi 2 artı B diyorum. Şurası ne gelecek? Biraz daha düzenlediğimiz zaman 2A artı 4B 22 iken 3A'dan 3A şunu diğer tarafa atalım eşittir 10, burası 2'yi diğer tarafa atarsak 3A eksi B de kaça eşit? 12 eşit olmuş olur. Burayı 4 ile çarpıp toplarsak 14A eşittir 70A eşittir 5 olur. Daha sonra A 5 ise B'miz de 3'e eşit olmuş olur. Çıkardığımızda büyük olanı alıyoruz. O zaman cevabımız Denizli.